Öncelikle üst kapak contası nerede bulunur ondan bahsetmek istiyorum. Motor bloğu ile silindir üst kapağının arasında bulunan bir conta çeşididir. Bu conta ne işe yarıyor ondan bahsedelim. Conta arkadaşlar motor bloğunun içinde sizin gözle göremediğiniz bazı sıvı kanalları var. Kanalların içinden gerek su gerek yağ akışları meydana geliyor ki motor bloğunun özellikle soğumasını, ısınmamasını sağlayan yegane unsurlardan birisi bu anlattığım yağ kanalları ve su kanalları. Üst kapak contası motorun sıvılarının birbirine karışmasını engeller. Aynı zamanda motorun düzenli çalışmasını sağlar. Üst kapak contası bulunduğu yer itibariyle çok fazla ısıya maruz kalan bir parça. Özellikle üst kapak contasının arızalanmasının en büyük sebebi yüksek ısı yani hararet dediğimiz olay. Eğer aracımız hararet yapar ise önce yıpranacak, yanacak, sıkıntı yaşayacak parça üst kapak contası. Üst kapak contası yandığı zaman ne olacak? Motor bloğunun içinden geçen sıvılar birbirine karışacak. Motor bloğunda istemediğimiz parçalar bloğun içinde hareket etmeye başladığında işte o zaman çok büyük motorla ilgili sıkıntılar yaşayacaksınız arkadaşlar. Kısaca size üst kapak contası yandığında hangi ibareleri, belirtileri gösterir onlardan bahsedeceğim. Belki unuttuğum bazı maddeler olabilir ama benim özellikle sizlerin gözle araç başında kendi yapabileceğiniz kontrollerle alakalı maddeleri sıralamak istiyorum. Şimdi birinci maddeden başlayalım. İlk olarak aracımızın soğutma suyuna yağ karışacaktır. Yedek su deposunun kapağını açtığımızda eğer su haznesinin içinde bir siyahlanma, bir yağlanma görüyorsak o zaman üst kapak contası ile ilgili bir sıkıntı var demektir. Şunu da belirtmek istiyorum, biliyorsunuz fizik kuralları gereği su ve yağ birbirine karışmaz. Yağ her zaman suyun üstünde olacaktır. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bazı araçlarda soğutucuda arıza olduğu zaman da şimdi söylediğim o balçık şeklindeki kahverengimsi, çamurumsu hal yedek su deposunda olan bu durum soğutucunun arızalı olduğu durumlarda da size emare olarak gözükebilir. O yüzden iki arızayı birbiriyle karıştırmayın arkadaşlar. Yine devam edelim maddelerimize. Hararet göstergemize araçta giderken bakıyoruz. Hararet göstergesi anlamsız bir şekilde aşağı yukarı hareket ediyor. O zaman da üst kapak contasından şüphelenmemiz için bir sebep daha. Evet, devam ediyoruz. Üst kapak contamız yandığında diğer bir belirti de biliyorsunuz conta yandığı zaman motor bloğuna hava karışacaktır. Bu hava da aracımızın çekişten düşmesine, rolantide çalıştığı zaman rolantide dalgalanmalar yapmasına sebep olacaktır. Bunları da eğer görüyorsak yine üst kapak contasından şüphelenmemizde fayda var. Durmak yok. Devam ediyoruz. Şimdi diğer bir belirti de arkadaşlar. Şimdi önce ilk baştaki maddelerde ne dedik? Su deposuna baktığımızda suya yağ karışma olasılığı olmuş olabilir. Peki yağ su karışamaz mı? Evet, karışabilir. İşte onu da yağ çubuğunu kaldırdığımızda elimizle yağı hafif elleyeceğiz. Biliyorsunuz başta da söyledim. Yağ ile su birbirinden ayrı maddelerdir ve birbirlerine kolayca karışmazlar. Elimizle ellediğimizde biz yağın sulu ya da susuz olduğunu zaten anlayacağız.
Bir diğer yapmamız gereken, eğer anlamadığımızı düşünürsek, biliyorsunuz araçların yağ değişiminde alt karterden yağ boşaltırken zaten suyu çok net göreceksinizdir. Peki bu motor bloğuna su karıştığı zaman ne olacak? Motor bloğunda bir nemlenme, bir buharlaşma olacak. İşte her zaman karşınıza çıkan çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Egzozdan çıkan beyaz duman, daha doğrusu buhar diyelim. İşte bu egzozdan çıkan buharı gördüğünüz zaman da, beyaz dumanı gördüğünüz zaman da üst kapak contasının yanmış olma ihtimalini mutlaka düşünmelisiniz. Evet, son olarak da hepimizin bildiği bir konu radyatör hortumlarının sertleşmesi veya şişmesi veya çok yumuşak hale gelmesi. Bunun üçü de aynı sebeptendir arkadaşlar. Peki bu radyatör hortumlarındaki değişiklik neden oluyor? Motor bloğuna biliyorsunuz yağ karışıyor. Karışan yağ radyatör hortumlarının da içinden geçiyor. Bu yağ bizim radyatör hortumlarımızın kimyasını yani özelliğini değiştiriyor. Değiştirdiği zaman da arkadaşlar işte o hortumlar gelen basınca dayanamayıp ya şişme yapıyor ya özelliğini yitirip çok büyük yumuşamalara sebep oluyor ya da çok büyük sertleşmelere sebep oluyor. Tüm bu belirtiler olmasına rağmen fark etmediğinizi düşünelim. Bu araba çalışmaz mı, gitmez mi? Tabii ki çalışır, tabii ki gider. Yolda bazen trafikte görüyorsunuz egzozdan aşırı beyaz duman atan araçlar var. İşte bu araçlar gibi yolda kömürlü tren gibi gitmeye devam edersiniz. Diyelim ki masumane olarak belirtilerin hiçbirini görmedik ve yolumuza devam ettik. O zaman aracımıza nasıl zararlar gelir? Onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi üst kapak contası yandığında motorumuzda aşırı bir hararet ve ısı yükselmesi olacaktır. Hararet ve ısı yükselmesi olduğu zaman motor bloğunun içindeki silindirlerden tutun pistonlara kadar, hatta biyel koluna kadar bütün motor parçalarının zarar görme ihtimali var arkadaşlar. Haricinde motor bloğuna karışan sudan dolayı egzoz sisteminde sıkıntılar yaşanabilir. İşte katalitik konvertör bozulabilir. Onun haricinde egzoz parçasının, egzoz sisteminin içinde bulunan ısı sensörleri var. Onlar arıza yapabilir. Yine son olarak motor suyunun içine karışan yağdan dolayı radyatörlerinizde sorun yaşayabilirsiniz. Radyatörünüz tıkanabilir. Biliyorsunuz yağ sudan daha kalın bir madde olduğu için radyatör sistemine, soğutma sistemine çok büyük zararlar verebilir. Arkadaşlar üst kapak contası yandığı zaman belirtileri nelerdir? Size kısaca onlardan biraz bahsetmek istedik. Umarım anlamışsınızdır. Belirtileri görmediğiniz zaman da aracınıza nasıl bir zarar gelir? Onlardan da kısaca bahsettim. Yine merak ettiğiniz konular olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizden gelen yorumlara göre yeni konular anlatabiliriz. Bu arada bizleri beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri olursa ne bileyim bu konu anlatımlarında biraz daha gaza geliyoruz. İşler yoğun, bazen çok aralarda videolar çekemiyorum ama böyle yorumlarla biraz daha bizi teşvik ederseniz daha faydalı olacağımıza inanıyorum.